Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İftarda ve sahurda neler yiyerek fit kalabiliriz, bunları uygulamalı olarak anlatacağım. Öncelikli olarak kabak yemeğiyle başlıyorum. Bu arada soğanı düşürdüm. Yere alıp atıyorum çöpe, evet. Her zaman için iftarlarda sebze yemeklerine yönelmeliyiz. Ağır yağlı yemekler, hamur işleri bizim midemizi şişirecektir. Bu arada gözünüzden kaçmadı biliyorum ama soğanı doğramıyorum. Kolaya kaçıyorum. Annem bana çıraklık yapıyor. Dur diyorum, gelme diyorum. <laughs> Burada birazdan hızlanacağım. Evet. Çok komik bir hal alıyor. <laughs> Birden durup bakması çok komik ya. Kendimi izlerken <laughs> tipe bak. Burada hayatımda ilk defa konuşurken burnumun ileri geri gittiğini görüyorum. O çok garip. Çok garip. <laughs> Sizler iftarda neler yemekten hoşlanıyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hepsini okuyorum. Soğan doğramak çok zor. Gözüm yanıyor. Ağlıyorum. Çıldırıyorum. Ağladığımı size gösteriyorum. Nefes alıp veriyorum ve çok zorlandığımı hissediyorsunuz. Doğradığımız bir orta boy soğanı bir yemek kaşığı yağda pembeleşinceye kadar kızartıyoruz.
Sonra beklerken poz falan veriyorum böyle. Annem diyor ki poz vereceğine soğanları karıştır. <laughs> Sonra karıştırmaya devam ediyorum. Bir yandan tedirginleşiyorum. Yüz ifademde anladığınız üzere. Anneme laf yetiştiriyorum. Çok zor. Şimdi kıymaları ekliyoruz. Kıymanın altının yırtık olduğunu <laughs> görmüyorum. Annem müdahale ediyor. Müdahale etmeseydi düşüyordu o kıyma. Teşekkür ediyorum anneme. Gülüyorum hala. Kıymalar kararana kadar kavuruyoruz. Evet, karıştır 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 karıştır. Ve yine poz veriyorum. Sonra moralim bozuldu, devam ediyor. Karıştır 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 karıştır. Ve yine poz ver. Tekrar karıştır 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 karıştır. Ve salçaları ekliyoruz şimdi. Niye çoğul eki kullanıyorum hiçbir fikrim yok. Salça. Salçayı ekliyoruz. Bir yemek kaşığından biraz daha az. Anneme bakıyorum çaktırmadan yeter mi diye. Annem biraz daha az olsa daha iyi olur diyor ama ben bolca kullanıyorum. Neden bilmiyorum. Çırağıma veriyorum. Al çırak diyorum. <laughs> Al diyorum çırak. Tepe tepe kullan. Şimdi kabakları ilave edeceğim. Kabakları küp küp doğruyoruz. Bir tanesini şöyle ortadan mı bölsem diyorum. Annem diyor ki yatır. <laughs> Çok mantıklı geliyor. Yatırıyorum. Sonra kabak kesmesi bu. <laughs> Kabak doğraması bu arada çok zevkli. Kütür kütür böyle. Bayıldım yani doğrarken. Son olanları, son tarafındakileri, yani kalın tarafındakileri dörde bölün. Çünkü küp küp olması gerekiyor, küçük.
Annem kadraja giriyor, çok korkuyorum. Kızarak bakıyorum ona. Çekil diyorum, yeter artık, git buradan diyorum. Suratımdaki tiksinç ifade ve ben. Bir tatlı kaşığının ucuyla tuz ilave ediyoruz. Çok az. Eğer kabağınız büyükse benim gibi dörde bölün. Bir tanesini ikiye bölüp altlarını dörde böldüm. Ama bunu direkt dörde böldüm. Kabağı direkt içine ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Sonra kameraya bakıyoruz, sırıtıyoruz. Sırıtmaya devam ediyoruz. Cezene Burak gibi. Gülüyoruz. Kıt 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 yapıyoruz. Anneme laf yetiştiriyorum bu arada. Anneme sinirleniyorum ama tamam diyorum, ondan sonra gülüyorum. <laughs> Anneme asla kıyamam. Kameraya çarpıyor. <laughs> Annemin dur demesini bekliyorum. Sonra karıştırıyorum. Bakıyoruz. Biraz suya ihtiyacı var. Daha doğrusu annem bakıyor, biraz suya ihtiyacı var diyor. Biraz daha su ilave ediyoruz. Yani göz kararı, yani bir ölçü veremiyorum şu an.
Ben normalde kabağı hiç sevmem ama bunun tadı aşırı güzel. Sarımsaklı yoğurtla yiyin. Kesinlikle denemelisiniz. Tadı aşırı güzel. Ve kabak yemeğimiz bu kadardı, bitiyor. Sıradaki çorbamıza geçelim. Çorbamız şehriye çorbası. Salçamızı alıyoruz, almıyoruz. Sonra tekrar geri bırakacağım. Önce yağımızı koyacağız. Önce salçayı mı koyacağız diyorum, yağı koyacağız diyor. Önce salça konur mu diyor, hiç beni azarlıyor orada. Neyle koyayım yağı diyorum. Tenekeyle koy diyor yavrucağız. Çorbayı yaparken diğer yemeklere de bakıyorum bu arada. Tam bir ev hanımı misali. Yağın kızmasını beklerken size poz veriyorum. Bernigi, bernigi, bernigi yapıyorum. Hala bekliyorum. Sırıtıyorum. Somurtuyorum. Hala bekliyorum. Bakıyorum, ah kızmış. Koyuyorum salçayı. Koyamıyorum. Biraz daha koyuyorum. Kameranın kestiğini fark ediyorum orada. Suyu koyduk biz. Karıştırıyorum. Suyu ne kadar koyduk hatırlamıyorum ama yarısı kadar koyduk herhalde. Şimdi şehriyeleri ilave ediyoruz. Yine göz kararı. Annem dur diyene kadar. <laughs> Asla ben yapmamışım. Sonra karıştırıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Ne yapacağım diyorum. Karıştırıyorum yine. Ne yapacağım şaşırıyorum. Nane koyuyorum. Biraz da kamerayı kapattıktan sonra limon tuzu ekledik.
Nanenin baharatlıkta olmadığını görünce sinirleniyorum anneme. Ama o kadar oluyor. Sinirlenmem geçiyor hemen 2 dakikaya. Naneyi döküyoruz. Yine göz kararı. Yeter mi bu kadar diyorum. Bakmadan yeter diyor. Uzun süre kameraya bakıp sırıtmadığımı fark ediyorum. Kameraya bakıyorum. Sırıtıyorum. Biraz daha sırıtıyorum ve dönüyorum işime. Ve 20 dakika, yarım saat kadar pişmeye bırakıyoruz. Bitti. Sıra en sevdiğim elma toplarında. Mutluluktan ölüyorum burada. Elmaları yıkadıktan sonra güzelce soyuyoruz. Soyarken bir ip haline getiriyorum ve düşüyor. Diğerini deniyorum bir kere de soyabilecek miyim diye. Çünkü bir kere de soyduktan sonra çok mutlu oluyorum. Neden en ufak bir fikrim yok. Gösteriyorum size marifetlerimi burada. Şimdi iki elmayı da rendeliyoruz. Bir tane tabak alıyorum. Tabak küçük geliyor. Beğenmiyorum tabağı. Diyorum zaten yoğuracağım. Bunu niye harcayacağız biz? Geri koyuyorum tabağa. Bir leğen çıkartmak istiyorum. Leğen arıyorum. Ve buluyorum kırmızı bir leğen. Ve rendelemeye başlıyoruz. Rendele, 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 rendele. Hızlan kızım. Hızlan. Hadi yapabilirsin. Hızlan, hızlan, hızlı. Hızlı hızlı rendeliyoruz. Keşke gerçek hayatta da bu kadar hızlanabilsek. Bayağı yoruluyorum çünkü rendelerken. Burada yeme şakası yapıyorum. Sonra hayır diyorum. Olmaz diyorum. Çünkü ben rendeledikten sonra kalan elmayı hep yerim. Ama oruç olduğum için çok üzüldüm burada.
Geliyorum, sırıtıp tekrar gidiyorum. Tekrar geliyorum. Torku reklam yapıyorum burada. Reklamı kapatıyorum. Tekrar yapıyorum reklamımı. Hiç fark edilmedi, Torku oldu. Dans ediyorum. Yupi yupi, ben gay, ben gay, ben gay. İçinde çekilmiş ceviz olduğunu fark edip cevizleri içine katıyorum. Sonra bisküvileri, bütün hepsini bir paketi. Önce yarım, sonra diğer yarımını yapıyorum. Şu an bunu hızlandırınca çok komik olduğunu fark ettim ve güldüm. Evet, şimdi bir şeyin eksik olduğunu fark ediyorum. Düşünüyorum ne olduğunu. Düşünüyorum, düşünüyorum ne olduğunu, kakao olduğunu hatırladım. Bu sefer markasını kapatıp size gösteriyorum ama Doktor Oetker olduğunu gördünüz. <laughs> Görmediyseniz de ben söyledim şu an. Açıyorum ve bir tatlı kaşığı koyuyorum. Evet, tatlı kaşığını alıyorum ve içine koyuyorum. Ama çıkartıp onu da gösteriyorum. Neden bilmiyorum. Bir tatlı kaşığı koyuyorum. Serperek. Hiçbir anlam ifade etmiyor serpmeniz. Biraz az geliyor bana. Çok az daha koyuyorum. Çok az ucuna değdirerek. Şimdi bu karışımımızı karıştırıyoruz. Haydi bismillah deyip giriyoruz içine. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp şu şekilde ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp tabağa diziyoruz. Tadı mükemmel. Birkaç kez denedim. Bugün yemedim ama daha. Birkaç kez denedim. Tadı harika. Zaten anlaşılıyor. Kakao ve elma. Bir de yulaflı bisküvi var. İçinde hiç kötü bir şey yok şu ana kadar. Şu ana kadar diyorum çünkü <laughs> diyormuşum. Şaka, üstüne bir şey eklenmeyecek. İsterseniz yulaflı da yapabilirsiniz.
Eğer diyetteyseniz bunları bir meyve yerine geçecek şekilde azaltabilirsiniz ara öğünlerinizden. Ben bunu gece yemeyi tercih ediyorum. Yani gece dediğim iftar ve sahur arasında bir ara öğün yapıyorum. O arada bunu yemeyi tercih ediyorum. Hem iftardan sonra atıştırmalık ihtiyacımızı gideriyor hem de tatlı ihtiyacımızı gideriyor. Şimdi Instagram'a fotoğrafını atmalık bir tabak hazırlayacağım. Üstüne süslemek amacıyla Hindistan cevizi serpiyorum. Siz de yerken üstüne serpebilirsiniz. Elma dilimliyorum yanına. Neresine koyacağımı seçemiyorum bir türlü. Sonra tarçın unuttuğumu fark ediyorum. İçine koyacaktım tarçını. Ama sonradan üstüne serpiyorum elmaların. Sadece görünüm amaçlı. Eğer isterseniz içine bir tatlı kaşığı kadar tarçın koyabilirsiniz. Ben burada unuttum. Ve tatlımız da bitti, bu kadardı. Afiyet olsun. Sıra geldi sahurda ne yiyeceğimize. Sahur için bir yumurta kırıyorum. Her zaman için haşlanmış yumurta daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bir çay kaşığı olsa da tereyağı kullanıyoruz. Ben burada kardeşime yaptığım için tereyağını kullandım. O öyle sevdiği için. Zeytinyağı kullanırsanız sizin için daha sağlıklı olur. İçine dilimlenmiş yeşil zeytin ekliyorum. Sadece lezzet amaçlı. Midemizi doldurmak amacıyla salatalık, domates sahur tabağımızda bulunması gerekiyor.
Omletimiz oldu. Tabağa alıyoruz omletimizi. Ben tuz koymadım. Sahurda su çektiği için isteğe bağlı olarak tuz kullanabilirsiniz siz. Ama ben sahurda tuz tüketmiyorum. 2 kibrit kutusu kadar peynir ve 4 zeytini de ekledim. Omleti yağlı yaptığımız için zeytin isteğe bağlı. İsterseniz yiyebilirsiniz. Doymadıysanız, kendinizi tok hissetmiyorsanız 4 adet zeytinizi yiyebilirsiniz. Ama eğer haşlanmış yumurta yediyseniz 4 adet zeytininizi kesinlikle tüketmeniz gerekiyor. Normalde ceviz kullanabilirsiniz. Yağ açısından daha zengin olur. Omega 3 açısından daha zengin olur tabağınız. Ama benim elimde şu an çiğ badem vardı. O yüzden 5-6 adet de çiğ badem kullandım. Yanına 2 ince dilim tam buğday ekmeği de serbesttir. Sahur tabağımız da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.